Herkese merhaba. Baba dizisinin 7. bölümünde Emin Bey fenalaştı. Servet'in partideki görüntülerinin İlhan'ın elinde olması, İlhan'ın Servet'e şantaj yapması, İlhan'ın Servet'ten istediği şeyler, özellikle kardeşi Kadir için istediği bilgiler Servet'i iyice delirtmeye yetti. Bu şantaja daha fazla dayanamayan Servet, İlhan'a resti çekti. Servet tam eve gelip babası Emin Bey'e durumu anlatacakken Emin Bey'in masasının üstündeki İzle Beni adlı paketi açmasıyla kıyamet koptu. Burada İlhan'ın Servet'ten önce davranmasını beklemiyorduk. Videoyu izleyen Emin Bey Servet'i evden kovdu. Servet bu zamana kadar diyemediklerini babasına haykırdı. Tıpkı Kadir gibi kapıyı vurdu ve gitti. Servet'in gitmesiyle Emin Bey rahatsızlandı. Fenalaşan Emin Bey'in hastalığını 8. bölümünde ailesi öğrenebilir. Çünkü Emin Bey'i hastaneye kaldıracaklar. Burada doktor durumu anlatacaktır. Bakalım Emin Bey'in hastalığını öğrenenler bunu fırsata çevirebilecek mi? Emin Bey'in ailesi bu hastalığa nasıl tepki verecek? Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.